Selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte iki malzemeli kurabiye yapacağız. 2 adet yumurta ve 1 adet de bitter çikolataya ihtiyacımız var. İlk olarak 2 yumurtanın akını kabımızın içerisine alıyoruz. Daha sonra şöyle bir tabağımızın içerisine çikolatamızı alıyoruz ve benmari usulü eritiyoruz. Daha sonra yumurta akını böyle bulut bulut olana kadar iyice çırpıyoruz. Bu aşamada birazcık sabırlı olmamız gerekir. 2 yumurta akını köpük köpük olana kadar çırptıktan sonra benmari usulü erittiğimiz 60 gramlık bitter çikolatamızı ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Daha sonra şöyle kaşık kaşık fırın tepsimize koyuyoruz. Üzerine de 3-4 tane çikolata parçacıkları ekliyoruz. Fırınımız 170 derece, 13-15 dakika kadar pişireceğiz. Yani süre tabii ki değişebilir ama 15 dakikayı geçmez. Evet, kurabiyelerimiz hazır. 170 derecelik fırında 13-14 dakika kadar pişirdik. Soğuyana kadar tepsiyi ellemeyin. Soğuduktan sonra çıkarın.